Merhaba öğretmenlerim. Okul öncesinde temel geometrik şekillerde kalmıştık. Uzaysal algıyı, konumu, yönü, uzaklığı halletmiştik. Şimdi geometrik şekillerdeyiz. Buradayız. Okul öncesinde temel geometrik şekillerden devam ediyoruz. Bir önceki videoda sizden bir şey istemiştim. Geometrik şekillerin öğretimi az kenarı köşesi olandan çok kenarı köşesi olana doğru bir sırayla yapılır ifadesini vermiştim. Bunu size açıklamanızı istemiştim. Yorumlara baktım. Şimdi gelin haydi bunları bir konuşalım. Şimdi geometrik şekillerin öğretimi az kenarı köşesi olandan çok kenarı köşesi olana doğru bir sırayla yapılır. Ne demek? Şimdi hiç kenarı ve köşesi olmayan bir geometrik şekil düşünüyorum. Benim aklıma daireden başka bir geometrik şekil gelmiyor. Dairenin kenarı ya da köşe noktaları var mıdır? Yoktur. Değil mi? Dairenin kenarı ve köşesi yok. O zaman ilk sıra hangisi öğretiliyor? Daire öğretiliyor. Neden? Az kenardan köşeden çok kenara köşeye doğru bir öğretim sergiliyorduk. Daha sonra daireden daha çok kenarı köşesi olan ama ondan sonrakinden daha az kenarı köşesi olan bir geometrik şekil düşüneceğim. Bir düşünüyorum, iki kenarlı bir geometrik şekil var mı? İki köşeli bir geometrik şekil var mı? Yok. Üç tane var mı? Var. Ne var? Hop, ikinci diyorum. Üçgen var. Üç kenarı ve üç tane köşesi bulunmakta üçgenin. Ne oldu? Sıfır kenar ve köşeden üç kenar ve köşeye çıktık. İkinci sırada üçgeni öğretiyoruz. Daha sonra üçüncü geometrik şeklime geçiyorum. Başka üç kenarlı geometrik bir şekil olmadığına göre ne var? Kare var. Dikdörtgen var. İlk olarak hangisini öğreteceğim? Kenarı mı öğreteceğim yoksa pardon, kareyi mi öğreteceğim yoksa <laughs> dikdörtgeni mi öğreteceğim? Düşünüyorum, düşünüyorum, bulamıyorum. Şekillerin şekil özelliklerine geldiğimizde bunun öğretim sırasını anlayacaksınız. Daha sonra kenarları birbirine eşit olan ve 4 tane kenarı köşesi bulunan karenin öğretimi yapılıyor. Az kenarı ve köşesi olandan çok kenarı ve köşesi olana doğru gidiyoruz. En son hangisi öğretiliyor? En son hangisi öğretiliyor? Dördüncü diyorum. Beş kenarlı. Beş kenarlı ne var? Beşgen var. Beşgen öğretiyor muyuz? Hayır. Neden öğretmiyoruz? Çokgenler öğretilmez. Yalnızca farkındalık kazandırır. Biz ne konuşuyoruz? Şekil öğretiminden konuşuyoruz. O zaman elimizde son kalan yine bir dört kenarı dört köşesi olan dikdörtgeni öğretiyoruz. Evet, biliyorum aklınızda bir soru. Öğretmenim karenin de dört köşesi var, dikdörtgenin de, neden ilk önce dikdörtgeni değil de kareyi öğrettik? Bunu birazdan bu şekillerin şekil özelliklerini konuşurken anlayacağız öğretmenlerim. Geometrik şekillerin öğretimi sıfır kenarı olandan 3 kenarı olana, sıfır kenar, 3 kenar, 4 4 kenar, az kenarlıdan çok kenarlıya doğru bir öğretim sırası izlemiş oldu değerli öğretmenlerim. Geometri öğretimi aşamalarına geçebiliriz. Şimdi geometri öğretim aşamalarında birinci aşamamız var, ikinci aşama, 3 ve dördüncü aşamamız ve de beşinci aşamamız var. Daha sonra şekillerin özelliklerini konuşacağız. Gelin isterseniz bu aşamalara bir bakalım. Birinci aşama. Benzer şekilleri diğer benzerleriyle eşleştirme aşamasıdır. Kare şeklini pencerenin şekliyle eşleştirme diye bir örnek yazmış Birkan hocanız buraya. Dikdörtgen şeklini kapının şekliyle eşleştirme diye bir örnek yazmış Birkan hocanız. Birey geometrik bir şekli var olan ya da zihninde bulunan bir şemasında bulunan şekille eşleştirir öğretmenlerim. Bizim buradaki anahtar ifademiz birinci aşama diyoruz ya. Birinci aşamadaki anahtar ifademiz eşleştirme. Geometri öğretim aşamalarının birinci aşası eşleştirme aşamasıdır öğretmenim. Nasıl eşleştiriyoruz? Aslında biz bunu matematik eğitimini anlatırken girişte birebir eşleştirme kavramını da anlattık. Buradaki de benzer ifade öğretmenim. Bak şimdi. Bizim neyimiz olsun? Düşünelim mesela. Hangi şekil olsun? Kare şekli olsun. Zaten örneği yazmışım. Oradan devam edelim. Kare şekli var benim elimde. Virgül. Bir de dikdörtgen şeklim var benim elimde. Şimdi ben bu şekilde, çocuğumuz bu şekilleri biliyor. Bu şekilleri benzerleriyle eşleştirme becerisini birinci aşamayı tamamlamasını istiyoruz. Bizim bu aşamayı geçip geçmediğimizin göstergesi şudur öğretmenlerim. Kare şekli ile çocuk pencereyi gördüğü zaman öğretmenim bak bu da bir kare, bak bu da bir kare diyebiliyorsa bizim geometri öğretim aşamalarımızdan eşleştirme aşamamız, birinci aşamamız yerindedir öğretmenim. Aynı şekilde dikdörtgeni gördüğü zaman çocuğumuz diyebiliyorsa ki öğretmenim öğretmenim burada bizim sınıfımızın kapısı var. Tıpkı dikdörtgene benzemiyor mu öğretmenim diyebiliyorsa eşleştirme başarılı bir şekilde yerine getirilmiştir. Eşleştirme aşaması başarılı bir şekilde yerine getirilmiştir öğretmenim. Yani birey bir geometrik şekli, bak bir geometrik şekli, sözel ifade yazıyorum. Bir açıklamaya yazdığımı yazıyorum. Bir geometrik şekli zihninde var olan şema ile eşleştiriyor. Var olan şema ne? Pencere Kapı şeması. Ne yaptı? Bir geometrik şekli bunlarla eşleştirdi değerli öğretmenlerim. İkinci aşama. Benzer nesnelerin eşleştirilmesi, yani birinci aşama. İşte bunu yazacağım. Ezberlemekte zorlanıyorsunuz çünkü. Gerçekleştirdikten sonra nesneleri benzer şekillerine göre sınıflandırma aşamasıdır. Benzer kare şekilleri bir araya getirerek gruplandırma, üçgene benzeyen şekilleri bir araya getirerek gruplandırma aşamasıdır. Ya demek ki ikinci aşamamızın adı neymiş? Sınıflandırma aşamasıymış. Ama hocam matematik öğretiminde karşılaştırma yapıyorduk, eşleştirme yapıyorduk, sınıflandırma, sıralama yapıyorduk. Burada sıra niye bozuldu? O matematik eğitimi, bu geometri eğitimi öğretmenim. O yüzden bilgileri karıştırmayacaksın. Niye yazamadım ben ya? İkinci aşama sınıflandırma aşamasıymış. Nesneleri benzer şekillerine göre sınıflandırıyor. Benzer kare şekilleri bir araya getirerek gruplandırıyoruz. Üçgene benzeyen şekilleri bir araya getirerek gruplandırıyoruz. Öğretmenim burada şu, bak şunu dersen doğrudur. Yanlış değildir. Üçgenleri bir araya getirdi. Doğrudur. İkinci aşama. Daireleri bir araya getirdi. Doğrudur. İşte dikdörtgenleri bir araya getirdi. Doğrudur. Ancak bizim burada bahsettiğimiz daha karmaşık, daha komplike, daha detaylı bir şeyden bahsediyoruz. Şimdi beni gör diye geldim. Tekrar buradayız. Neyden bahsediyorum biliyor musun? Şimdi izle beni. Bu bir ne diye sormayacağım herhalde. Biliyorsun trafik levhası. Bu bir pizza dilimi. Değil mi? Bu da evin çatısı. Çocuğumuz ikinci aşamada, sınıflandırma aşamasında ne yapıyor biliyor musun? Trafik levhası bir üçgen, pizza bir üçgen, evin çatısı bir üçgen. Ben bunların hepsini bir araya getireyim. Gördüğün gibi bunlar da doğruydu ama bizim aradığımız daha komplike, karmaşık bir süreç olan trafik levhasını, pizza dilimini, evin çatısını bir araya getirerek sınıflandırma, gruplandırma aşamasıdır öğretmenim. Ya da sınıfımızın kapısı mesela. Hangi şekilde? Dikdörtgen şekliydi. Öğretmenimin masası bir dikdörtgen. Bunları bir araya getirerek ne yapıyoruz? İkinci aşama, yani sınıflandırma, benzer nesnelerin sınıflandırması, benzer şekillerin bir araya getirilerek gruplandırılması gerçekleşiyordu sevgili öğretmenlerim. Devam ediyorum. Devam ediyorum.
Üçüncü aşama. Benzer şekilleri eşleştirdikten ve bir araya getirdikten sonra, yani birinci aşama eşleştirmeydi, bir araya getirme. Buraya sınıflandırma, gruplandırma diyeceğim. İkinci aşama tamamlandıktan sonra şekillere isim verme aşamasıdır. Artık şeklin ismi bilinir. Çocuğumuz üçgenin, dikdörtgenin, karenin ismini yeni öğreniyor. Farkında mısın? Önceki örnekte demedik mi? Çocuğun ağzından konuşurken. Öğretmenim bu bir kare, pencerede bir kare. Çocuğumuz aslında böyle demiyor. Bu şekil ile bu şekil benzer. Bu şekille bu şekil aynı diyor. Burada öğretmenim trafik levhası bir üçgen, pizza dilimi bir üçgen demiyor. Trafik levhası, pizza, evin çatısı ne kadar da çok birbirine benziyor diyor. Üçüncü aşama. İsimlendirme aşaması. İsimlendirme aşaması. Benzer şekiller eşleştiriliyor. Birinci aşama okey. Bir araya getiriliyor. İkinci aşama okey. Daha sonra şekillere isim veriliyor. Artık şeklin ismi veriyor. Bu üçgendir, bu dairedir. Örneğin bana pizza dilimine benzeyen, pardon pizzamız hem kırmızıydı hem böyle değildi. Bana pizza dilimini göster demek yerine bana pizza dilimine benzeyen nesneleri göster. Evin çatısı mesela, değil mi? Ya da trafik levhası. Bana bunları göster demek yerine, yani bana pizza dilimine benzer, kritik ifade bu. Pizza dilimine benzer şekilleri göster demek yerine, artık ne diyormuşuz? Bana sınıfımızda bulunan üçgenleri göster. Ne oldu? Üçgenleri göster. Ne oldu? Bizim pizza dilimi, oldu sana üçgen. Hoş geldin geometrik şekillerin ismi. Artık biz üçgenimizi doğurmuş olduk. Doğduktan sonra üçgen bebeğimize ismini vermiş olduk. Doğumdan önce neydi? Pizza dilimiydi. Artık ne oldu? Üçgen oldu. Çocuk artık sınıfta bana daire şeklindeki materyalleri getir diyebileceğiz. Artık ne demeyeceğiz? Topa benzeyen materyalleri getir demeyeceğiz. Neden? İsimlendirme yerine getirildi sevgili öğretmenim. Devam ediyorum. Son aşama mı? Değildi. 5. aşama da vardı. 4. aşama. Çocuklar artık bildikleri şekilleri bakarak, kopya ederek kağıda, kartona, tahtaya çizebilir, resmedebilir. 5. aşamayla 4. aşamayı bir olarak düşünebilirsiniz. 5'te de artık bildikleri şekillere bakmadan çizebiliyor. 4'te bakarak, 5'te bakmadan çizme. O zaman 4. aşamaya biz ne diyeceğiz? 1. aşama neydi? Gel 1. aşamaya. Neydi 1. aşama? Eşleştirme. 2. Sınıflandırma. 3. İsimlendirme. 4. aşama çizme aşaması. 5. aşama çizme. Çizim yapma aşaması. 5'te bakmadan çiziyoruz. 4'te bakarak çizme aşaması. Çocuklar artık bildikleri şekillere bakarak kopya ederek kağıda, kartona, tahtaya çizebilir, resmedebilir. Artık üçgeni, bu bizim çocuğumuzun gözleri. Üçgeni burada atıyorum. Bizim meşhur trafik levhası. Bakarak ne yapıyor? Ne yapıyor bakarak? Kağıda çizebiliyor. Nasıl çiziyor? Bakarak çiziyor. 5. aşamada ne yapıyor? Bu bizim hop hop yanlış çizdim. Bu bizim çocuğumuzun gözleri. Artık burada da levha var bu arada. Yine 2 bu. Yine bu 1. Bu sefer artık ne yapıyor biliyor musun? Bakmadan çiziyor. Yani tek mantık şu. Artık çocuğumuz bakmadan çizebiliyor 5. aşamada da. Anlaşıldı mı? Bizim geometri öğretim aşamamız bu. İlk aşamada ne yapıyorduk? Çocuk benzer şekilleri diğerleriyle eşleştiriyordu. Kareyi pencereyle, dikdörtgeni kapıyla. İkinci aşamada ne yapıyordu? Sınıflandırıyordu. Benzer şekilleri, kareye benzer şekilleri bir araya getiriyordu. Üçgene benzeyen şekilleri bir araya getiriyordu. Sonraki aşamada ne yapıyordu? Üçüncü aşamada isimlendiriyordu. Artık biz Doğmadan önce pizza dilimi olan şekli doğduktan sonra isim veriyorduk, üçgen diyorduk. Yani artık şekilleri bunların hepsi böyle üç tane köşesi var birbirine benziyor diye eşleştirmiyoruz. Artık bu üçgenleri diyoruz. Artık üçgen olarak hitap etmeye başlıyoruz. Sonra ne oluyordu 4 ve 5. aşamada? 4. aşamada ne yapıyordu? Şekle bakıyordu. Baktığı şekli kopya ederek, bakarak kağıdına resmediyordu. Son aşamada ise yine aynısını yapıyordu. Tek fark artık bakmıyordu. Zihninden çizim meydana getiriyordu sevgili öğretmenleri. Devam ediyorum. Bir önceki videoda demiştim ya, ilk neden kareyi öğrettik, dikdörtgeni öğretmedik? Bunun sebebi geometrik şekillerin şekil özellikleri var. Bunlardan bahsedince oturacak demiştim. İşte şimdi o oturacak kısımdayız. Geometrik şekillerin şekil özelliklerindeyiz. Evet öğretmenlerim. Geometri öğretim aşamalarına çok dikkat ediniz. Video devam ediyor. Videoyu kapatmayacağım. Ancak geometrik şekillerin aşamasına, geometri öğretim aşamasına dikkat ediniz. Eşleştirme, sınıflandırma, isimlendirme, bakarak çizme, bakmadan çizme. Bu geometri öğretim aşamalarını çok iyi biliniz. Sıralama sorusu gelebilir. Hangisinin sırası yanlıştır sorusu gelebilir. Direkt olarak bir aşamayla ilgili soru gelebilir. İsimlendirme aşaması ile ilgili. Senaryoyu verir, hangi aşamadadır diyebilir. Bundan dolayı güzel bir şekilde tekrar etmenizi, çalışmanızı istiyorum. Şimdi geometrik şekillerin şekil özelliklerinden devam edeceğiz. Üçgenimiz var, karemiz var, dikdörtgenimiz var, dairemiz var. Burada boyut yazıyor, basıklık yazıyor, konum, yer, yön yazıyor, çarpıklık yazıyor. Bunlar acaba ne olsa gerek? Şimdi öğretmenlerim ilk önce sözel olarak bunlardan bir bahsedelim. Boyut, geometrik şekillerin boyutları değişse de şekil, şekil özelliğini kaybetmez. Önce sözel anlatacağım, sonra çize, karalaya çize halledeceğiz. Basıklık, geometrik şekillerin düzleme göre aşağıdan ya da yukarıdan sıkıştırılması ve bastırılması sonucunda şeklin özelliğini kaybetmemesi durumuna denir. Konum, yer, yön, geometrik şeklin düzleme göre konumları ya da konumsal açıları değişse de şeklin şekil özelliğinin değişmemesi, özelliğini yitirmemesi anlamına gelir. Çarpıklık, geometrik şekillerin düzleme göre bir köşesinin ya da kenarının yönü, konumu değişse de şekil özelliğini yitirmez. X ve Y eksenine göre açısı değişse de bir diğer ifadeyle şekil özelliğini yitirmez. Bunun daha net anlaşılması, daha iyi anlaşılması için. Boyut, basıklık, konum, yer, yön, çarpıklık. Şimdi üçgen şeklimiz var. Üçgen şeklinin boyutunu büyütebiliriz, Burada gördüğünüz gibi küçültebiliriz. Biz boyutunu küçültsek de küçültmesek de, küçültsek de büyütsek de üçgen üçgen şekil özelliğini kaybetmiyor. İşte öğretmenim boyut özelliği mevcut. Şekil özelliğini yitirmedi. Peki basıklık. Üçgen şekli gördüğünüz gibi daha dik açılı bir üçgen. Yukarıdan baskı uygulandı bak. Ne oldu? Biraz daha böyle yatay bir hal aldı. Yukarıdan baskı uygulanınca. Ama hala üç kenarı ve köşesi var. Bak basıklık şekil özelliğini yine yitirmedi. Basıklık uygulansa da şekil özelliği mevcut. Konum yer yön. Üçgenin uç köşesi, en üst köşesi burada. Bak geliyorum aynı hizadan. Normalde buradaydı. Burada ne olmuş? Değişmiş. Uç köşesi değişmiş. Konumu, yeri ve yönü değişse de üçgen hala üçgen. Farkında mısın? Hala üçgen. Bunu böyle de yapabilirdik. Yanlış yaptım. Bunun uç noktasını buraya da alabilirsin. Yine konumu ve yeri yönü değişmediği için şekil özelliğini koruyor. Çarpıklık. Bak. Üç kenarı da eşit bir üçgen. Burada bir kenarı uzun. İki kenarı aynı uzunlukta, bir kenarı daha kısa. Çarpıklık özelliği eklendiği zaman da hala üçgen özelliğini yitirmemiş. Görüyor musun? Demek ki üçgende boyut, basıklık, konum, yer yön ve çarpıklık şekil özellikleri kullanılsa dahi üçgen şeklinden hiçbir şey kaybetmiyormuş sevgili öğretmenlerim. Fakat karede öyle mi bir bakalım. Karenin boyutu. Burada küçük bir kare var. Bu karenin boyutu büyük de olsa kare hala kare. Şekil özelliğini kaybetmedi. Ama kareye basıklık uygularsak. Bak şimdi benim burada bir tane karem var. Bu kareye üstten baskı uyguluyorum. Karemin yeni hali ne oluyor? Üstten bastırdım. Aynı dünya gibi. Üstten bastım, yandan şişik oldu. Bu kare mi? Ne oldu? Dikdörtgen oldu. Ha, demek ki kareye basıklık uygulayamayız. Neden? Kareye basıklık uyguladığımız takdirde dikdörtgen oluyor. Şekil özelliğini kaybetmiş oluyor. Konumu yer yönü. Karenin başlangıç noktasını bura kabul edelim. Başlangıç noktasını taşıyorum buraya. Konumu yeri ve yönü değişti. Ne oldu? Hala kare özelliğini yitirmedi. Demek ki konum ve yer yönü de özelliğini de taşıyor diyebiliriz. Çarpıklık. Kareye nasıl bir çarpıklık uygulayabilirsin? Karenin ifadesine dört yanı eşit uzunlukta olan bir şekil. Kareye nasıl çarpıklık uygulayabilirsin? Kareye çarpıklık uyguladım.
Gene dikdörtgen oldu. Ne oldu? Şekil özelliğini yitirdi. İşte bundan kaynaklı olarak karenin sadece boyutuyla ve konumuyla oynarsanız şekil özelliğini kaybetmeyecektir. Diğer senaryolarda, oynadığınız durumlarda dikdörtgene çevrilecektir. Bundan kaynaklı öğretmenlerim, kare dikdörtgenden önce öğretiliyor. Sebebi de şekil özelliğini basıklık ve çarpıklık yoluyla kaybettiği için. Geldim dikdörtgene. Dikdörtgenin boyutu. Bak şimdi. Küçük bir dikdörtgen daha büyük olsa hala dikdörtgen. İki kenarları eşit. İki uzun, iki kısa kenarı var. Peki dikdörtgene bir baskı uygularsam buradan özelliğini kaybetmiyor. Daha basık bir dikdörtgen meydana geldi. Hala şekil özelliğini kaybetmedi. Peki konumu ve yeri yönü. Başlangıç noktasını buraya aldım. Başlangıç noktasını buraya taşıdım. Konumu, yeri ve yönü değişti. Ne oldu? Hala şekil özelliğini kaybetmemiş oldu. Çarpıklık nasıl yapabilirim? Bir kenarını kısaltıp alçaltabilir miyim? Yani şöyle bir dikdörtgen var mı sizce? Bu da dikdörtgen aslında. Dikdörtgen mi? Bak. Bir kenarının kısalığını, uzunluğunu değiştirdim. Çarpıklık uyguladım. Bu ne oldu? Yamuk oldu. Yani şekil özelliğini kaybetmiş oldu. Anlaşıldı mı? Son olarak daire. Dairenin sadece boyutunu değiştirebilirsiniz. Konumunu, yerini, yönünü değiştiremezsin. Daha büyük bir daire, daha küçük bir daire, orta boyutlu bir daire. Boyutunu değiştirsen hala şekil özelliğini kaybetmiyor. Konumunu nasıl değiştireceksin? Dairenin köşesi var mı? Başlangıç kabul edebileceğin bir köşe var mı? Yok. Daireye baskı uygulayabilir misin? Uygulayamazsın. Ya uygularsan geoid olur. Ancak uzaysal algıda, daire algısında, uzaydaki dairede, biz onu coğrafyada öyle anlatıyorlar ancak uzaydaki dairede daireye baskı uygulanmaz. Çarpıklık, bir kenarının köşesini küçültebileceğin bir şey yok. Kenar ve köşe yok. Basıklık da uygulayamıyorduk. Bu sadece boyut. Dairenin sadece boyu küçülebilir ya da artabilir sevgili öğretmenlerim. Devam ediyorum. Burayı da konuşmuştuk. Devam etmiyorum. Bir dahaki bölümde anlatacağım Piaget'in topolojisini, yani şekil bilim felsefesini, şekil bilim ilişkisini. Bir sonraki videomuzda Piaget'in topolojisini konuşacağız. Bir sonraki videoya gelene kadar geometrik şekillerin şekil özelliklerini, işte bir önceki videoda konuştuğumuz uzaysal algıyı hepsini özümseyin öğretmenlerim. Geometri öğretim aşamalarına çok dikkat ediyorsunuz. Onu iyice bir içselleştirin. Sonra gelin bakalım Piaget'in topolojisine, şekil bilim ilişkisine. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Çok seviyorum sizleri. Tekrar etmeden gelmeyin almam derse. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.